Değerli veliler ve değerli öğrenciler, KODLAMANYA Atölyemize hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklarımızın gelişimi için sunduğumuz robotik kodlama derslerinden bahsedeceğim. Robotik kodlama, çocuklarımızın problem çözme becerilerini, yaratıcılıklarını ve analitik düşünme yeteneklerini geliştiren bir eğitim sürecidir. Bu dersler sayesinde çocuklarımız teknolojiyi tüketen değil, üreten bireyler olarak yetişirler. Derslerimize öncelikle Codork platformu ile başlıyoruz. Burada çocuklarımız temel kodlama becerilerini öğrenerek algoritmalar ve mantıksal düşünme yeteneklerini geliştiriyorlar. Ardından Scratch Junior programı ile kendi oyunlarını ve animasyonlarını oluşturuyorlar. Bu aşamada yaratıcılıklarını kullanarak görsel hikayeler ve interaktif projeler geliştiriyorlar. Sonrasında PictoBlox programına geçiyoruz. Bu program ile kodlama becerilerini bir üst seviyeye çıkararak daha karmaşık projeler üzerinde çalışıyor ve yapay zeka ile tanışıyorlar. Derslerimiz boyunca çocuklarımız sadece bilgisayar kullanarak kendi projelerini oluşturma fırsatı bulacaklar. Bu süreçte onları desteklemek ve gelişimlerini görmek bizler için büyük bir mutluluk olacaktır.